Mekik çek, mekik çek.
Hocam kas ne?
Mekik çek.
Oo böyle dönüyormuşuz.
Şefim kaç kas ne?
Ananın. Neyse.
Aynen.
Neyse neyse. Söyleyeyim mi?
Arkanızı dönün.
Lan oğlum adam gitti amına koyayım. Mekiği bırak.
Lan boş ver adamı.
Arka konteynere dönün.
Bir dakika bir ayarlayayım da ha. Tamam.
elli mekik. üç iki Ya sabahtan beri sal onu ya, bırak kalsın orada.
Meftadır.
Bir.
Osman say devam et.
İki. Üç. Bir.
Götümden
Götünü, bir. Götünü nasıl görüyor? Bir.
Osman benim dört beş altı nerede?
Bir. Gırtlak bozuldu ya. İnşallah
Kası bilmiyorum şefim.
Asker.
Aa, oğlum sen de hiçbir şey bilmiyorsun lan.
Harbiden.
Beyler ailesiniz bakın.
Şimdi bağıracak
Bir ailesiniz.
Ne haber lan?
<laughs> Kamil.
Arkaymışım lan.
Helal lan. Gel gel.
İyi misin?
Vuralım vuralım vuralım.
Şefim iki kişi var.
Bu da düştü tamam. Bunu da hallet.
Oğlum niye öldürüyorsun gerizekalı, teaser yiyen zaten düşecek diyor.
Ağla. Bir de Playboy'u alayım ben de.
Neredesin?
Lan sen nasıl, ben sen başka kalmadı sanıyordum Uzi'den başka.
Ah, yapacak bir şey yok.
Osman Teğmen'e bir kafa atmışım, yok böyle bir şey.
Şöyle Şöyle bir resmi çek.
Kendisi söylüyor dalayarak.
Şöyle bir resmi çeker misiniz ya?
Resim çekeni bu arada pizza atarım.
Şöyle bir çekilir misin?
Sırf bu olaydan dolayı baskında resim çekenleri attırdık P D'den.
Ee, çekilir misin ya arkamdaki?
Oo, Şefim bilerek sıkmadım biliyorsunuz mu?
Şöyle.
Bilerek sıksam böyle olmaz.
Diğer teğmenle.
Asla.
As I walk through the valley.